Fatih'teki süreçte Efendi Hazretleri'nin odası çok ufaktı. Hacı annemiz de istiyordu ki onu böyle güzel temiz havalı bir yere götürelim. Yani tabii belirli bir yaştan sonra bunları kaldırmak zor oluyor. Bedenle alakalı bir şey. Ruh, Evliya Allah'ın ruhu devamlı terakki halinde. Ama beden takdir ilahi, Allah'ın koyduğu bir kanundur. İlla bir çöküşe geçiyor. Bunu da yapmak nedir? Aslında Efendi Hazretleri'nin ömrünün daha çok uzun olması, insanlara sağlığı müddetçe daha iyi hizmet edebilmesi için yapılan bir amaç ve ona sevgiyle hizmetin gerektirdiği bir şeydi. Oradaki Fatih'teki odası daracık bir yer. Şimdi orada bir keşmekeş var. Arabalar çalışıyor. Onların gazları çıkıyor. Ne bileyim her türlü orada tozlar var, şey var. Efendinin orada sağlıklı nefes alması bile zor. Eskiden de Efendi Hazretleri benim Ahmet Hocam'dan duydum. Eski rahmetli Zehra annemizin döneminde de Efendi senede bir defa bir yaylaya, yazlığa böyle ormanlık tarafa gider kalırmış sultanımız.